Yeni neslin teknolojiyle erken tanışması tehlike oluşturuyor. Tehlikenin nedeni ise konsantrasyon bozukluğu ve Alzheimer hastalığı. Biz de bu konuyla ilgili olarak akıllı telefon ve internet kullanımının etkilerini sokağa soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz başlıyor. Akıllı telefon kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Peki internete günlük ne kadar vakit ayırıyorsunuz?
Vakit de ayırmıyorum çünkü başka işlerim var. <laughs> Teşekkür ederim.
Teknoloji güzel şey. <laughs> Kullanıyoruz.
Vazgeçemeyiz diyorsunuz.
Yani vazgeçmek kolay mı? Bir yere oturuyorsunuz, herkesin elinde akıllı telefonlar. Kolaylık, çok büyük kolaylık. Yani bir şeye ihtiyacımız olduğunda, hatlara bile ihtiyacımız olduğunda girip bakıyoruz. Hemen oradan kontrol ediyoruz her şeyi. Vazgeçmek o kadar kolay değil.
Katılıyorum çünkü bazen insanlarda unutkanlık olabiliyor, dikkat eksikliği olabiliyor. Bundan kaynaklanabilir.
Ne yapılması gerekiyor peki?
Bence gençlerin o kadar çok kullanmaması gerekiyor.
Her şey dozunda güzel demek uygun olur mu?
Aynen öyle. Evet, aynen sınırda olması gerekir.
Hayatınızı bir kere kısıtlıyorsunuz. Yani aslında dışarıda gezip görmek varken bunlara internetten bakıyorsunuz ve hani bir nevi aslında asosyal oluyorsunuz. Yani hani daha yakından, daha rahat bir şekilde o gezip görmek varken sürekli internette vakit geziyorsunuz. Sürekli hani bu bir nevi şey gibi aslında, hani en iyi okuyan mı, en çok okuyan mı, en çok gezen mi bilir gibi bir söz var ya. Aslında bunun gibi. Bilmiyorum yani.
Sınırlı kullanılmalı diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hani bence bir ölçüsü olmalı. Yani sonuçta biz de genciz ve hepimiz interneti gerektiği gibi kullanıyoruz ama hani sadece birazcık aşırısı hani sosyal hayattan kendini kısıtlama gibi bir şey oluyor.
Ben de çok açıkçası çok sağlıklı bulmuyorum telefonun kullanılmasını. Özellikle çocuklar için ve yetişkinler için mümkün olduğum kadar belli vakitlerde kapatıyorum telefonumu.
İnsanların da uzun zaman kullanmamasını tavsiye ediyorum. <laughs>
Tabii ki olmaması gerekiyor.
Siz de bir anne adayısınız.
Evet. <laughs> Evet, ben de olmamasından yanayım. Çok zararlı olduğunu düşünüyorum.
Siz nasıl önlemler alırsınız mesela çocuğunuza bu konuda?
Yani bilemiyorum, henüz bir olsun, ondan sonra <laughs> onu düşüneceğim.
Üniversiteyi bitirene kadar yok telefon işte.
<laughs> Yok işte ona çok şey yapamıyoruz maalesef. Arkadaşlarından dolayı, arkadaş çevresinden dolayı ona çok engel olamıyoruz ama mutlaka bir çözümü vardır herhalde.
Katılıyorum.
Yeni nesil hep dijital aletlerle büyüyor.
Evet. Evet, doğrudur.
Ne yapıyorsunuz siz çocuklarınıza bir engel koyuyor musunuz?
Engel çocuklarımız büyük. Onlara engel koyma şansımız hiç yok ki. Kendileri yapıyorlar o şekilde. Uyguluyorlar.
Akıllı telefon ve internet kullanımını sormaya devam ediyoruz. Sen bir kullanıcı olarak ne yapmalısın mesela?
İnterneti kısıtlamalılar belki de, bilmiyorum. Operatörlerle bir şeyler yapabilirler.
Biz kendimize yenik düşüyoruz diyorsunuz.
Evet. Bütlere kalıyoruz.
Çocuklara belli bir saat verilmesi lazım evde. O saat içinde onu kullanacak. Diğer zamanlarda dersine çalışacak ya da sosyal faaliyetlerde bulunması gerekiyor. Yani başıboş bırakırsak kendimiz böyle daha güzel sohbet edelim, eğlenelim diye çocuğa bir bilgisayarı verip elinde oyuncak gibi o saatlerce oynar. Onu biraz kısıtlamak gerekiyor.
Aslında elimden gelse hiç kullanmam ama ihtiyaç olduğu için kullanmak zorundayız.
İhtiyaç mıdır?
İletişim bu. <laughs> Bu olmadan yaşayamayız biraz da.
Mesela çocuğunuz ne kadar zaman harcıyor internette?
Yaklaşık günde bir 4 saatini harcıyor.
Mesela ona kısıtlama koyabilir misiniz bu konuda? Hiç düşünmüş müydünüz?
Yani koymaya çalıştım ama olmuyor.
Ben kullanmıyorum akıllı telefonu. Normal işimi görecek kadar kullanıyorum. Görüşme için sadece. İnternet kullanımı da bence sınırlı zamanda kullanılmalı. Ya biraz hastalık boyutuna ulaştı bunlar diyebilirim yani toplumda.
Anne babaların dikkat etmesi lazım. Çocukların elinde ve delikanlıların elinde otobüste bile kendinden geçiyorlar. Bilinçli az kullanılmalı lazım.
Daha iyi bir nesil için telefonu etkili kullanalım.
Benim öyle bir sorunum yok gerçekten. Başka da bir şey <laughs> diyemem yani. Evet. <laughs> İnterneti fazla kullanmıyorum. Zaten evde televizyonum yok. Öyle yani. Öğrenci evi olduğu için.
Aşırı internet kullanımı, akıllı telefonlar ve teknolojik aletler gençler için farklı etkiler oluşturuyor. Bunlardan birkaçı unutkanlık ve konsantrasyon bozukluğu. Biz de bu konuyu sokağa sorduk. Görüşleri ise sizlerle buluşturduk efendim. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.